Herkese merhaba. Yine gündemdeki bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Bir döneme damgasını vuran Hepsi grubunun üyelerinden şarkıcı Gülçin Ergül, Balıkesir'de meydana gelen trafik kazasında yaralandı. Aracı kullanan sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı ise olay yerinde hayatını kaybetti. İş insanı Erdal Şeyda Lafçı'nın kullandığı ve içinde bir dönemin popüler müzik grubu Hepsi'nin eski üyelerinden şarkıcı Gülçin Ergül'ün bulunduğu otuz dört S D yetmiş üç otuz dokuz plakalı otomobil, İzmir-İstanbul yolu Susurluk mevkisinde aynı yöne giden Cengiz Y idaresindeki otuz dört C G R yüz plakalı tırın dorsesine çarptı. Kazanın etkisiyle savrulan otomobil yol kenarındaki korkuluklara çarparak durabildi. Sürücü Lafçı kaza yerinde hayatını kaybetti. Şarkıcı Gülçin Ergül hafif yaralandı. Gülçin Ergül Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. altı yıllık arkadaşı iş insanı Erdal Şeyda Lafçı ile aşk yaşadığını geçtiğimiz Mayıs ayında sosyal medya hesabından hikaye bölümünden yaptığı paylaşımla duyurmuştu. Merhuma Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.